Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft 1.0 versiyonunu oynayacağız arkadaşlar. Dedim ki diğer herkes Minecraft'ı 1.0 sürümünü oynuyor. Yani 1.0 değil de arkadaşlar, böyle bulabildiğim en ama en ama en eski sürümünü oynuyorum. Yani arkadaşlar Alfa Beta'nın ilk versiyonu arkadaşlar. Yani onu diyeyim. Şimdi arkadaşlar ben videoyu şimdi başlayacağız. İnşallah güzel bir video olur. Umarım yani. Hadi size iyi seyirler diyorum. Bye bye demiyorum. Mike, ne yapalım şimdi mesela? Ne olabilir? Bir niye yazmıyor lan? Ha. 1.0 hard ne alakalı? Hard core tamam. Oluşturalım. Bakalım. Yeah. Arkadaşlar aa, güzel yer. Bu ne lan? Aa, çok güzel. Aga be. Ne günlermiş. Çaktırmayın. 10 yaşındayım. 11 yaşındayım, çaktırmayın. O bayağı iyi lan. Neden adam akıllı kazmıyor lan? Neyse. Bu ağacı kazmakla başlayacağım. Çünkü neden olmasın. Bu arada arkadaşlar 100 gün boyunca hayatta kalacağım. O yüzden duracağım. Yani şimdi şu ağaçları kazacağım. Burayı büyük ihtimal keserim. O yüzden rahat olun. Beklemeyeceksiniz. Şimdi biraz kestim. Bunları şey yapıp böyle yapacağım. Sürükleme olmadığını biliyorum ama diğer YouTuber'lar gibi değilim be. Böyle şey yapacağız. Ha, ben de öyle yaptım ve balta yapalım. Tamam. Yeni baltamız hayırlı uğurlu olsun. Şimdi şunu alalım da bir şey olmasın. Alalım, şu ağacı kesmeye devam edelim ve ben ağaç kesmeye devam edeceğim. Ormanı katledeceğim yani. Ha, siz keseceğim ben burayı zaten. Rahat izleyeceksiniz. Ne güzel. Oh. Evet arkadaşlar, bence bu kadar odun yeter. Bunlar şimdi oduna çevirelim ve güzel kaliteli Minecraft müziği çalmaya başladı arkada. Aga şimdi ne yapalım? Kazma yapalım. Çünkü neden olmasın? <laughs> Tabii ki de kazma yapacağız arkadaşlar.
Bu özelliği hiç sevmedim. Ne yapalım? Ha, kılıç yapalım. Ha. Bak ben bunu unutup duruyorum, sinir bozuyor. Neyse. Kürek yapalım. Çünkü neden olmaz yani. Burada böyle böyle. Güzel, bunu da alıyoruz. Sen gel bakayım hele. Bence arkadaşlar avlanalım. Aa, hayvan bulabilirsek tabii. Hayvan. Hayvan oğlan kaktüse bakın. Çok güzel değil. Çok güzel diyenler videoyu beğenmesin. Ben öyle yapan bebelerden değilim. Yani beğenmek istiyorsanız beğenin. Aslında beğenseniz olur var ya. Ama bunu bir sev... Aa, tavuk. Chica. Neyse. Merhaba tavuk, nasılsın? Bir şey yapacağım bak şimdi sana. Acı mı? Bak. İğne yapacağım. Bak şimdi senin kanadını keseceğim. Yeniden büyüyecek, kocaman kanadın olacak bak. Çarp. Sen gördün mü lan? Bizi mi izliyordun sen? Gel lan buraya. Sen ha? Gelin lan buraya. Hepinizi keseceğim. Tamam. Artık yemeğimiz var. Ama bunları pişirdiğimiz sürece. Aa, tavuk diyarı ha. Aga birisini kesersen birisi görecek o yüzden. Oo, orada bir şey var. Evet, nam nam. Yemek var. Gel lan buraya. Oğlum eski PvP şeyi var la. Çok iyi. Mükemmel to. Bak. Böyle ne kadar hızlı basarsan o kadar. Ve arkadaşlar benim mouse'um da bir kere bastığında çift tıklıyor. Anladın mı? Yüzden. Anladınız mı? Yüzden arkadaşlar adamları çok rahat kesebiliyorum. Şey çıkmadı. Çıkmadı. Nasıl oluyor lan bu? Evet arkadaşlar, burada bir tane mağara var ve demir ve zombi. Selam zombi. Gel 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 gel. Gel hele gel. Tamam, öldü. Başka var mı lan? Ha. Oğlum bir koyun olsa mükemmel olacak da neyse. Ben o taş kırıp taş kazma yapacağım. Çünkü demir var bakın. Görmediyseniz yani bakın burada demir var. Çok güzel. Mükemmel to. Şimdi çubuk yok. Aa! Tamam. Şimdi kazma. Daha güzel bir kazmamız oldu. Şimdi demir al. Bu arada bunları cevher yapmak için ne yapmamız gerektiğini bilmeye gay. Hadi bakalım. Yani bunu da ben söylemem yani. Minecraftçılar toplansın. Başka demir var. Oo, çok iyi lan. Kesinlikle seed yazmadım ama harbiden seed yazdım. Korktum.
Evet. Ölüyordum. Lan hardcore oynuyorum. No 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 no. Neyse ben usulca demirimi kazmaya devam edeceğim. Canım çok az, gelme. Aga ben hiç risk almayacağım. Çok garip bir olay yaşadım ama demir var. Güzel. Demir olduğunu biliyoruz. O yüzden ilk önce bir taş kazıp fırın yapacağım. Bana bu taşı neden bıraktığımı soranlar olursa merdiven yapmak için çok akıllıyım. Şöyle fırın. Tahtamız var. Yani yakıt yok derseniz yanlış yere koydum. Demir. Canım dolduğuna göre ve taşımız var. O yüzden taş kılıç yapacağım. Tamam. Çok mükemmel to. Aa, pis creeper. Herobrine sesini duyanlar videoyu beğendi. <laughs> Almış, şaka yapıyorum. Beğenseniz olur aslında. Sevinirim. Beni mutlu edersiniz. Ama bir video izlemeyeceksiniz bile değil mi lan? Şu an ben kendi kendime konuşuyorum. Neyse. İzleyen olursa adamın dibidir lan. Tamam. Demir var mı başka? Oraya gitmeye şu an korkuyorum. Aa var. Güzel. Buradan bir şey çıkamaz. Buradan çıkar ama. Şöyle kapat şurayı. Tamam, artık tehlikede değiliz gencolar. Şimdi demir. Abi. 3 tane mi lan gerçekten? Evet arkadaşlar, Minecraft'ın bana verdiği şans. Aa, pis creeper. Bakın orada pis creeper var. Onu kesmek isteyenler gelsin. Öldürdüm. Allah Allah diye düşünüyoruz değil mi? Allah yine 9, 18 tane demir. Güzel. Bunlar pişmiş. Sıra sizde gencolar. Zırh mı yapalım, kılıç mı? <laughs> Şimdi bir göğüslük yapalım değil mi lan?
<sighs> Neyse. Pantolon yapalım. Bu da iyi. Tamam, ilk zırhımız ve ilk kılıcımız. Şimdi arkadaşlar akşam oluyor. Ya, koyun yok mu hiç? Koyun avı. Aa, inek var. Yok, inek sandım, şey yaprakmış ya. Arkadaşlar koyun yok. Koyun neredesiniz? Hah. Aa lan harbiden koyun geldi bak. Aa çok iyi. Aa tam da iyi. Aa çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Et ne? Ha doğru lan. Bu sürümlerde koyunlara et almak için sanırım ilk önce makasla kırpmanız gerekiyor yani. Öyle biliyorum ben. Sanırım öyleydi. Pek fazla hatırlayamıyorum şu anlık. Hemen base'ime dönmeliyim. Burası artık bizim base'imiz arkadaşlar. Çünkü neden olmasın. Hemen madenin yakınında. Çok tehlikeli bir yer aslında da. Hemen yatak. Et. Uyu. Uyu. Ha lan kafam dönüyor. Oha. Neyse bu da bir şey <laughs> yani. Güzel. Tamam uyuduk arkadaşlar. Pişti bunlar. Aga ben şimdi başlık bot yap. Sonra da başlık yap. Nasıl zeka mı? Tamam. Artık kazma yapacaktım da neyse. Aa lan kömür alalım, meşale yapalım değil mi? Yani şu örümcek gelecek var ya kesin. Hardcore oynuyorum bir de. Var arkadaşlar, ben hardcore'da eski sürümlerde hiç oynamadığım için nasıl bir şey olacak bilmiyorum yani. Ben bu sürümü bak geldik, ne dedim? Bak yaratık geliyor, bak buraya geleceğim. Adam yok lan, bunlar şey değil neyse. Kömür. Ama kömür evet. Lan neden düşüyor bunlar? Zombişko vardı orada. Gel zombişko. Gel seni döveyim ben bir. Ha, ne oldu? Ne oldu? Ağla. Ağla. Şöyle. Nam nam nam. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları böyle yapacağız. Çubuk düştü mü? Şimdi kömür kazmaya devam.
Burada full kömür kazacağım arkadaşlar. Yani full değil de neyse. Şimdi aga buraya gireceğim. Öleceğim gibi hissediyorum var ya şu an. İskelet. Ha. Kime yan bakıyorsunuz lan siz? Ha, sen kim? Ha, demir var. Orada da demir var. Çok iyi. Mükemmel. Top. Burada da demir var. Arkadaşlar kesin creeper gelecek ya. Var öyle hissediyorum şu an. Lan ha, tamam temiz. Dolu mu burası? Dolu. Oraya hiç gitmeyeyim. Hatta buraya ben kapatayım aga. Tamam, örümcek falan gelir buradan şimdi. Buraya gideceğim. Burada da hiçbir şey yok. Acıkmışım ben. Güzel. Pişik de değil. O yüzden arkadaşlar hemen base'imize dönüyoruz. Ve bu yemekleri burada da varmış. Bunları da alalım. İsraf kötüdür. O yüzden bunları da alıyoruz. Ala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 . Yine böyle. Niye böyle aga? Creeper var. Gelme Creeper. Gelme. İstemiyorum. Ha ha ha. O sıra arkamdan çıkıyormuş. <laughs> Hadi gelin şimdi alalım. Alalım diyorum ya. Bunu yapalım. <laughs> Ya ne alaka oğlum, bunu yapalım. <laughs> Bunu pişirelim. O zamana kadar ben Chica öldüreceğim. Hoppala. Neyse bu kadar yeterli. <laughs> Çıkıyormuş var ya. Şansımın %100'ünü kullanmış olurdum. Ye bunu. Nam nam nam. Pişir bunu. Avlanmaya gideyim ben. Var ya oğlum. Bir ara ne oldu biliyor musunuz? Bir ara ne olmuştu lan? Bir şeyler anlatmam gerekiyordur. Video boş olmaması gerekiyor şu an. Çok boş oldu. Bir şey anlatmam gerekiyor. Ne anlatayım lan? Dur. Düşün. Hafızanın %100'ünü kullan. Benim... Ha. Bir ara ben Minecraft oynuyordum. Tamam, Minecraft oynarken ne oldu biliyor musun? Minecraft oynamış oldum var ya. Çok iyi bir şey ama değil mi lan? Şaka şaka. Bak oğlum ben bir ara Minecraft oynuyordum, tamam mı? Bu aynı sürümü test etmek için oynuyordum. Tamam mı Minecraft? Oynarken bir anda karşıma ne çıktı biliyor musunuz? Hele buraya diyenler hemen akıl hastanesine gitsinler.
Tavuk çıktı. Bak bunun gibi. Hani böyle. Ve ben onu ne yaptım sizce? Sevdim diyenler de aynı şekilde akla sahnesine gitsin. Öldürdüm diyenler aferin. Size alkışlıyorum. Çünkü Minecraft'ta yapılması gereken en doğal şey bu. Bunlar da pişmiş. Kömürleri koy. Siz gidin. Çıka. Biraz inek falan gelsin oğlum. Bunlar pek besleyici değil. Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi? Arkadaşlar var ya. Şimdi ne yapsak bilmiyorsunuz bu. Slime yoktu değil mi? Bak. Bu sürümde pek fazla bir şey yapamayacağız. Sadece 100 gün hayatta kalacağız. Ve bugün ne yapacağım sizce? Avlanıyorum. Çünkü neden olmasın değil mi? Şimdi burası neresi lan? Neyse devam edelim. Let's go. Şimdi full avlanacağım. O yüzden keseceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi avlandım. Verdim buraya. Şurada demirlerimiz pişiyor. Bakalım ver. 3 tane olur olmaz alan veremiyoruz geri buraya. 3 tane olur olmaz direkt kazma yapacağım. 3 tane demirle ne yapılır? Baltaya da kazma. Bildiniz. Ben neden vuramıyorum? Ya biraz kalkan yapabiliyor muyuz? Yok. Çok saçma bir özellik bu arada bu. Oğlum neden burada Tavuklar Vadisi mi lan burası? Güzel şakaydı ama bunu kabul edin. Tamam. Tamam. We live, we live, we live. Oğlum Minecraft müziğe girdi lan. Aa çok iyi. Da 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 da. Size çok güzel bir tane manzara göstereceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi burayı sessizce dinleyerek izleyin aga. Hiçbir şey olmadığını ben de biliyorum ama müziği çok şey katıyor. Yüzden. Tam bu kadar yeter. Sıkıldığınızı ben de biliyorum.
Atlasam ölür müyüm lan? Ölmem ya. Evet, hardcore olduğunu unutmuşum arkadaşlar. Ver buradaki demirleri de. Gözle yetmez, yüzden balta yapacağım. Ama bunları yakıt olarak kullansak olur la. Lan. Lan. Ne eritelim? Hiçbir şey. Buraya kömür. Ne yapalım? Aa, birinci günün, ikinci günün daha sonuna geliyoruz. Arkadaşlar. Yüzden ikinci güne geçiş yapacağız. Ama akşam olması gerekiyor da uyuyamam değil mi? Evet, uyuyamıyorum. No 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 fucking. Bro man. Yeah. Nam nam nam. Nam nam nam. Bu arada arkadaşlar, bu ikinci günün bu ilk bölüm bitiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonra görüşmek üzere ve gece ol. Olsun oğlum gece. Videoyu bitirmem gerekiyor. Hadi ol artık. Lan gece. Hadi karanlığı çök. Güneş bak artık hadi. Bak. Uyu artık. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir başka bir videonun daha sonra gelip başka bir videoda sizi görmek istiyorum. Hepinize bay bay. Görüşürüz.